Oğuz.
Beyler, size bir sır vereceğim ama hiç kimseye söylemek yok. Katiyen ve şerren. Söz verin.
Söz.
Söz. Aslında sizlerden saklamamam gerekliydi ama sevdiklerimin zarar görmesinden hep korktum. Ama artık bilmeye hakkınız var. Ben Süpermen'im. Bunu kimseyle paylaşmayın.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Gözlüğü taktım ya, o yüzden uçamadım ya. Gözlüksüz daha iyi uçuyorum.
Şey yapma ya.
Sen Nasıl olsa hatırlamıyoruz anasını satayım. Sık sıkabildiğin kadar. Hatırlamıyoruz, hatırlamıyoruz.
Ya ya ben burayı hayal meyal de olsa hatırlıyorum. Sen orada ben Süpermen'im dedin abiciğim.
Abicim yok öyle bir şey. Nereden çıkartıyorsunuz siz ya Süpermen Süpermen? Nereden çıktı şimdi Süpermen ya? Allah Allah. Ben bildiğin Sivaslı adamım ya. Allah Allah. Süpermen diyor ya.
Sen bayağı inanıyorsun değil mi Süperman olduğuna?
Yo, ne alakası var? Ne alakası var? Öyle bir şey yok abicim.
Ya işte böyle bazı insanların içmemesi gerekiyor. Öyle içinde ne varsa dökülüyor ondan sonra o ego mego. He.
Ya yok abicim, ne Süpermen'i ya?
Sen de fena değilsin ama.
Ben ne yapmışım ki ya?
Aykırı ve asi birisi olduğum için terk edildim abicim. Normal ve sıradan bir insan olmadığım için cezalandırıldım.
Ya bırak Allah aşkına, neren asi senin Oğuz ya? Farklıymış. Ortaokuldayken sıfır beş, bilemedin sıfır yedi uç kullanırdı herkes. Bu sıfır dokuz kullanırdı. Farklı olmaktan anladığı şey bu. Bir ara bir kullandı oğlum. Bir, bir. Bir ne artık ya? Bir diye uç mu olur ya? Parmağını kurşuna bandır böyle yaz, aynı kalınlık.
O da bir şeydir abicim. O benim kendimi ifade etme biçimim. Çocukken ne kadar farklı bir insan olduğum belliymiş oğlum benim.
Çok.
Ama içimde mucit var abicim benim. Bilim adamı var içimde. Zuckerberg'e ne kadar benziyor benim hayat hikayem sen biliyorsun. Abicim biz niye yapmayalım ha? Biz niye bulmayalım? Niye icat etmeyelim ya? Facebook'u, Twitter'ı, Google'ı elin oğlu garajda icat yapıyor ya.
Garajın var mı abi?
Canımsın buyur.
Garaj diyorum. Babanın garajı var mı?
Yok.
Ee, bize öyle bir kültür mü var? Google'ı bulan adamlar otuzlu yaşlarında babalarının garajlarında çalışabilen adamlar abi. Kaç yaşındasın?
yirmi yedi.
Heh, şimdiden başlamışlardır evlen evlen demeye.
Yarama deşme hakkı. Hakikaten hakkı dedim mi ya?
Dedin.
Haksızlık etmişim Hakkı kardeşim. Hakkını helal et.
Helal hoş olsun.
Erdem, devam et.
Geçtim abi ben garajı bilmem neyi. Bizde öyle basit değil o işler. Adam tam kendini ifade edeceği yaşta ha iş bul, boş boş gezme, S S K'lı bir işin olsun. E işe giremezsen zaten askere alıyorlar. E askerden geldin hadi hop evlen evlen. Sanki mahalledeki bütün bayan nüfus senin bekar olmandan rahatsızmış gibi seni evlendirmeye yeltenirler. Öyle otuzlu küsür yaşlarda, garajda Google bulacakmış. Geçeceksin abi sen o işleri. Sorumluluk insanıyız biz, sorumluluk. Dağları alırız sırtımıza.
Orlan. Yani işte böyle özünde bir böyle bir doğru söylüyor ama genel olarak böyle bir böyle bir yani.
Arabesk. Hmm.
Ama aslında kulağa hoş geliyor, söyledikleri mantıklı ama yani böyle bir yani mantıklı ya.
Aslında aslında doğru, bir yere kadar çok iyi geldi, çok iyi gidiyordu ama orada sırtımıza dağları alırız falan kısmından sonra olmadı, bence olmadı.
Ya ajan bir dakika. Şimdi bunları bir boş ver de Allah aşkına bir şey merak ediyorum ben. Benim bu gözüm nasıl bu hale geldi abicim?